Değerli vatandaşlarım, büyük bir manevi huzurla idrak ettiğimiz Ramazan ayının ardından mübarek bayram günlerine ulaşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Ramazan bayramının manevi ikliminin herkesi kuşatmasını, milletimizi iyilikte, doğrulukta ve hayırda buluşturmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygularla bütün vatandaşlarımın Ramazan bayramını kutluyorum. İçinde bulunduğumuz kutsal günlerin ülkemize, İslam dünyasına ve tüm insanlığa barış, huzur, istikrar ve refah getirmesini, dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan acıların sona ermesini temenni ediyorum. Dini bayramlarımızın özünde var olan değerlerle herkese insani sorumluluklarını hatırlatan bir yönü bulunmaktadır. Vatandaşlarımızın bunun şuuruyla gönül ve ruh birliği içinde bayram günlerinin maneviyatına uygun şekilde değerlendireceklerine yürekten inanıyorum. Aziz vatandaşlarım, İslam dünyası olarak Ramazan bayramını buruk karşılıyoruz. Gazze, Irak ve Suriye başta olmak üzere İslam coğrafyasında yaşanan acı olaylar, akan kan ve gözyaşı nedeniyle yürekleri yakan, vicdanları sızlatan bir tabloyla karşı karşıyayız. Masum insanları hedef alan, kutsal yaşam hakkını hiçe sayan saldırılar derin endişe ve üzüntü yaratmaktadır. Daha da acı olanı, Müslümanlar birbirlerini öldürmektedir. Diğer taraftan 49 vatandaşımızın halen Musul'da rehine durumundadır. Alıkonulan vatandaşlarımızın bir an önce serbest bırakılarak evlerine dönmelerini gündemimizdeki en öncelikli konulardan biri olarak hassasiyetle takip ediyoruz. Gazze'de insanlığa karşı büyük bir suç işlenmektedir. Çoluk çocuk, genç yaşlı, kadın erkek demeden masum insanlar acımasızca katledilmektedir. Maalesef büyük bir trajedi yaşanmakta, insanlık onuru ayaklar altına alınmaktadır. Burada asıl endişe verici olan ise ilgili bütün tarafların, devletlerin ve uluslararası kuruluşların daha büyük sorunları tetikleyecek bu vahim gidişat karşısında yetersiz kalmalarıdır. Kan ve gözyaşının dinmesi, çekilen çilelerin ve ızdırabın sona ermesi için bir kez daha İslam dünyasını ve uluslararası toplumu göreve davet ediyorum.
İsrail bir an önce saldırılarını durdurmalıdır. Kalıcı ve sürdürülebilir bir ateşkesin temini, acil yardımların bölgeye ulaştırılması, adil ve kalıcı bir barışın sağlanması konusunda Türkiye üzerine düşeni yapmaktadır ve yapmaya devam edecektir. Türkiye, Filistin halkının yanında olmayı tüm gücüyle sürdürecektir. Bu vesileyle Filistin halkına bir kez daha başsağlığı, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyorum. Kıymetli vatandaşlarım, etrafımızda bütün olup bitenler göz önüne alındığında bölgemiz adeta ateş çemberine dönüşmüş durumdadır. Yakın coğrafyamızdaki olumsuzluklara ve dünyadaki dalgalanmalara rağmen Türkiye, istikrar içerisinde gelişmesini sürdürebilme başarısını göstermiştir. Aynı zamanda bölgesinde adeta güvenli bir ada konumundadır. Bu nedenle memleketimizin kıymetini, birlik ve beraberliğimizin, kardeşliğimizin değerini bilmemiz lazım. Önümüzdeki dönemde ülkemizin kendini sınayarak ulaşması gereken önemli hedefleri bulunmaktadır. Türkiye'nin yarınlarını bugünden teminat altına alacak ekonomik, siyasal ve toplumsal bakımdan gelişme ivmesini yeniden yukarılara taşıyacak reformların önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Hukukun üstünlüğü, yüksek demokratik standartlar, Avrupa Birliği'ne tam üyelik süreci, eğitimde kalitenin yükseltilmesi, hesap verebilirlik, şeffaflık, iyi yönetişim gibi ilkelerin hakim kılınması bizim asıl gündemimiz olmalıdır. Söz konusu önceliklere yönelmemizin ülkemizde ekonomik, siyasal istikrarın korunmasına, güven ve refahın artmasına, Türkiye'nin uzun vadede de öngörülebilir bir ülke özelliğini korumasına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Şundan eminim ki Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye bugünkünden çok daha gelişmiş ve müreffeh bir ülke olacaktır. Değerli vatandaşlarım, milletimizin büyük teveccühü neticesinde seçildiğim Cumhurbaşkanlığı görevimi 28 Ağustos'ta tamamlıyorum. Bayram mesajımla 11. Cumhurbaşkanı olarak aziz milletime de bir şekilde veda etmiş oluyorum. Şunu ifade etmek isterim ki, Cumhurbaşkanlığı görevinden büyük bir huzurla ayrılacağım. Üstlenmiş bulunduğum bu onurlu görevin sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştım. Anayasaya bağlılıkla ve tarafsızlık içinde görevimi sürdürdüm. Devlet organlarının uyum içinde çalışması için azami gayret gösterdim. Daima demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü, insan hak ve özgürlüklerini savundum.
Ayrım yapmaksızın herkesi kucakladım. Toplumun tüm kesimleriyle görüştüm. Herkese eşit mesafede oldum. Vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesine, taleplerinin karşılanmasına büyük bir hassasiyet gösterdim. Görev sürem boyunca Türkiye'nin büyük meselelerine sahip çıktım. Milletimizin huzuru ve refahı için ülkemizin standartlarının yükselmesi ve büyük hedeflerinin gerçekleştirilmesi için gerek yurt içinde gerek yurt dışında yoğun bir temas içinde oldum. Daha önce de çeşitli vesilelerle ifade ettiğim gibi hayatım boyunca halka hizmeti hakka hizmet olarak gördüm. Bundan sonra da aynı anlayışla milletimin hizmetinde olmaya devam edeceğim. Bu düşüncelerle yurt içindeki ve yurt dışındaki bütün vatandaşlarımın, Türk ve İslam dünyasının Ramazan bayramını tebrik ediyor, çocukların gözlerinden öpüyorum. Vatandaşlarımızın acı ve kederden uzak, huzur içinde bir bayram geçirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.